Efendim son bir aydır altın yükseliş trendini koruyor. Peki altında son durum ne? İlerleyen günlerde altın nasıl seyredecek? Detayları haberimizde.
Altında uzun vadede düşünenler için her zaman aslında bir alım fırsatıdır.
Altın dünyada açıklanan verilerden etkileniyor. Bir aşağı bir yukarı yönlü hareket ediyor. Neredeyse her hafta kritik seyrediyor. Altının ons fiyatı dalgalandı. Dalgalı fiyat işlenmiş altına yansıdı.
Son zamanlarda altın piyasalarda karışık seyrediyor. Gram altınsa üç bin altmış liradan piyasalarda alıcı buluyor.
Çeyrek altın dört bin dokuz yüz elli, yarım altın dokuz bin dokuz yüz elli, tam altınsa on dokuz bin sekiz yüz liradan işlem görüyor şu anda.
Amerika'da tarım dışı istihdam verilerinin beklenenden yüksek gelmesi sonucunda ons altında yükseliş görüldü. Ayrıca Orta Doğu'da yaşananlar sarı metali hareketlendirdi.
Dünyadaki gelişmeler hiçbir zaman durmuyor. Bir savaş ortamı, bir gerginlik ortamı devam ediyor. Bu ortam devam ettiği müddetçe de altını besliyor. Ons altında yeni rekorlar görmemizi sağlıyor.
Son bir ayda yükseliş trendini koruyan altında dalgalı seyir devam edecek mi?
Altında uzun vadede düşünenler için her zaman aslında bir alım fırsatıdır. Çünkü baktığımız zaman altın önümüzdeki günlerde yeni rekorlar muhakkak kıracaktır. Yani bu yıl üç bin iki yüzlü seviyeleri muhakkak geçecek ve önümüzdeki yaza doğru da üç bin beş yüz üç bin altı yüz liralı seviyeleri, belki dört bin liralara yakın seviyeleri muhakkak göreceğiz. Yani uzun vade düşünenler için her zaman altına tercih yapabilirler.